Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün e, T üç Arena'da Sindri karakteriyleyim. E, Kristal girdiydim. Kristal'e taarruz hücum. <clears throat> Bakalım nasıl bir oyun dönecek. Bayağıdır fark ettim de kristal girilmiyor veya çok fazla oynaya neden yok. O yüzden hem bir değişiklik olsun hem oynayalım edelim. Benim tareti de yıktılar. Bu arada şunları besleyelim. Diğeri de şuradadır herhalde. Solda biri var. Aynen öyle. İlk kişiler. Nasıl ya? <clears throat> Hiçbir şey yapamadın adamlar. Aslında atağa gitsem iyi olur da defansta kalacağım. Bu arada en güçlü olduğu noktalardan birisi orası. Taret'in. Her iki alanı da görüyor. Şu üst kısmı da görüyor. Siz de o bölmeye koyabilirsiniz. Oynayanlar var ise Sindri'yi. Bu adam da saldırıya gidebilir normalde. <clears throat> Ben tek başıma deflerim. O ulti attı, biz de attık. Tamam, şimdi saldırı vakti. Çok bir şey vuramadım. Geri çıkmak mantıklı. Şu adama destek verirsem oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Tamam, yüzde kırka kadar getirdik. Çok arada kaldım. Bizim adam çok da savunamamış. Ve daha hala savunamıyor. Çünkü saldırıya gitmiş. yüzde yirmi dokuza düşmüş. Ben de vurursam iyi olur. Taret niye buraya gitti ki? Taret atamadım.
Ultisi geldi bu arada Musti'nin. Sin Skadi'nin. Bizim iyi hasar verdi ya. Aleta. Gidip ulti açmam yeterli kazanmamız için şu an. Yukarıya Hunter gidiyor. Şuradan direkt hasara. yüzde iki kaldı. En azından devamını getirdiler. Ee, o haritadaki bölmesi orasıydı. Bir tur daha girelim. Onda da e, başka bir harita gelirse orada gösteririm size. İkinci videoda görüşürüz. Arkadaşlar ikinci videoya hoş geldiniz. Ee, bir tık kuş sesi geliyor olabilir. Ee, ona yapacak bir şeyim yok. Coştu gene. Coşturuk. Yani gene aynı harita geldi. Burada kristalde oyun bulması artık çok şey olmuş. Zor hale gelmiş. Normalde bu kadar uğraştırtmıyordu. Şu bölmede bekleyeceğim. Taretim bana zaten alttan biri gelirse onun yerini söyleyecek. Ben de orta tarafa bakıyorum. Ve kimse gelemiyor. Ee, bir saniye kapıyı kapatayım. Tamam. yüzde beş hasar vermiş. Ee, buraya da, burada, burada. Adam ulti attı geldi. Ve daha fazla hasar verdi. Tamam. Benim bu durum için yapmam gereken şu an atak yapmak. O ultiyi bile basamadım. Cidden çok sıkıntı ya şu an. Hmm, çok kötü bir ulti. Gerçekten çok kötü bir ulti attım. Evet, onu biliyorum.
Oy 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 oy, buradan kaçmam lazım. Bir tane daha vursa Digi. Ölmezdim. İkimiz de hasar verirdik. Dümdüz gidip öldü o. Hep Gloria yukarı çıkıyor. Yukarıdan buradan gelir gelirse de bakayım. <clears throat> Gelmiyor. Bu adam hep aynı şeyi yapa yapa hasar verecek. Ya. Ve bizim vurduğumuzdan daha fazla vuruyor. Yaptığı tek görünmez olup gidip ulti atmak. Ya mantıklı. Yani şu adamın da artık saldırıya gitmesi gerekiyor. Defansı bırakması da. Buradan vurmam lazım. Çünkü Gloria sıkıntı, yukarıdan oynayacak. Aynen öyle. Yapmam gereken bir tek o. Gloria'ya görüşümü vermeden hasar verebilmek. Buraya gelecek şimdi. Çok şey ya. Adam sadece üç tane mini ulti attı. Çıkardığı hasara bakın. Şunu indirmem lazım. İyi indirdiler. Hadi be. Diğerleri girmiyor. İyi geldiler. Bitirdik. Ya Kristal'de Sindri güçlü ya. Shell de güçlü. Sindri de güçlü. Ya bu hero'ları alıp Kristal'de oynayabilirsiniz takımınızda. Ee, üç kişi giriyorsanız bu hero'ları kombolayabilirsiniz de. Aslında iyi olabilir. Ee, o kadar. Arkadaşlar buraya kadar izleyip video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız mutlu olurum. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.